Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytani fectenibuhu leallekum tuflihun. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma eskere kesiruhu fekaliluhu haramun. Değerli dostlar, Rabbimiz insanlar için bazı sınırlar koymuştur. Dünyada kimin daha iyi iş yapacağını denemek için Cenab-ı Allah bizleri sınamaktadır ve bazı sınırlar da koymuştur. O sınırlar haramlardır. Haramlar aynı zamanda bizleri koruyan, hem dünyada hem ahirette bize huzur veren işaretlerdir aynı zamanda. Rabbimiz Maide suresi 90 ve 91. ayetlerde şüphesiz Allah içkiyi, kumarı, faloklarını, putçuluğu yasaklar. Aynı şekilde bunlar şeytan işi pisliklerdir. Yani bunlardan kurtulduğunuz zaman, bunlardan uzaklaştığınız zaman kurtuluşa erersiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de çoğu haram olanın azı da haramdır. Çünkü İslam hem bağımlılıklar konusunda, haramlar konusunda haramlara yakın olmayı da aynı zamanda haram kılar. Yani içki içmek haram olduğu gibi içkiye yaklaşmak, içkinin bulunduğu ortamda bulunmak, bunlar da aynı zamanda haram kılınmıştır. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çoğu haram olanın azı da haramdır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme annemizin de ifadesiyle müskir ve müfettir olan, hem insanı sarhoş kılan hem de insanı gevşeten, rehavete sürükleyen maddeleri de yasaklamıştır. Kur'an-ı Kerim'deki hamır kavramı aynı zamanda yani sıvı ve katı olan, insanı rehavete sürükleyen, insanı sarhoşluğa iten bütün maddeleri de yasaklamıştır. Bütün yasakların aynı zamanda bu kapsamın içine girer. Onun için mümin harama başlamaz. Mümin çünkü harama başlamak, merak edip haramın bir damlasını içmek, bir damla içki içmek insanı haramın içine çekebilir. Onun için Rabbimiz bizleri muhafaza ediyor. Aklımızı muhafaza ediyor.
Dinimizin muhafazası, inancımızın muhafazası, neslimizin, ailemizin, malımızın muhafazası için Rabbimiz başlangıç itibariyle harama başlamamayı bizlere tavsiye etmektedir, bizlere emir buyurmaktadır. Yani içkinin bir damlasını içmek dahi haramdır. Yani o damlanın sarhoşluk vermesi gerekmiyor. Yani başlamak, harama yaklaşmak, haramın bir damlasını dahi içmek, kullanmak haram kılınmıştır. Rabbimiz haramlardan bizleri muhafaza eylesin. Çünkü haramlardan korunabilmek için temiz bir vicdan ve Kur'an ile beslenen, vahyin mesajlarıyla beslenen temiz bir vicdana ihtiyacımız vardır. Rabbim Kur'an'la buluşan, Kur'an'ı hatırlayan, vicdanı temiz olan, vicdanı ve Kur'an'ın mesajlarıyla her türlü haramdan muhafaza eden kullardan eylesin.